Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün dükkanda bir teklif gördüm ama bu teklif baya indirime girmişti. Ben de onu almaya karar verdim. Almadan önce kanalıma abone olup atarsanız mutlu olurum. Evet, şimdi dükkana giriyoruz. Gördüğünüz gibi kırk dokuz elmasa düşmüş ve alıyorum. Bu arada siz bu kostümü aldınız mı? Evet ve şimdi aldım.